Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugün videoda başlıktan da gördüğünüz gibi ucuz, orta, pahalı Mercedes Jeep'leri kapıştıracağız. Videoya başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamı istiyorsanız bu videoyu tam 400 like bekliyorum. Eğer 400 like gelirse bu videonun devamı gelecek. Şimdi bildiğiniz gibi bizim çok sevilen bir serimiz var. Ucuz, orta, pahalı'ndaki serimiz. Bu serimizde daha önce Mercedes yapmıştık, BMW yapmıştık, Toyota yapmıştık. Baya fazla şey yapmıştık. Ama aklıma şöyle bir şey geldi. Mercedes yapmıştık ama Mercedes'in arabalarını yapmıştık. Mercedes'in ucuz, orta, pahalı jiplerini kapıştıracağım. Car Parking'de Mercedes'in en ucuz jipi gördüğünüz gibi şu an önünde duran jip. Şimdi ucuz jipimiz, yani ucuz Mercedes jipimiz gördüğünüz gibi burada. Şu an fiyatı yazmıyor ama siz zaten oyuna girdiğinizde direktmen çıkar karşınıza. Orta fiyatta olan gördüğünüz gibi buradaki jip oyunda gördüğünüz gibi bayağı pahalı. Bu yaklaşık böyle bir 500-600 bin civarı para satılıyor. Ve pahalı jipimiz de gördüğünüz gibi burada, yani 1 milyondan daha fazla paraya satılıyor. Bugün bu arabaları kapıştıracağız. İlk önce abi beygirden başlamak istiyorum. En pahalıyla en ucuzun beygiri aynı ama orta fiyatlının beygiri bana bir tık düşük geldi. Şöyle göstermek istiyorum. Orta fiyatlı arabamızın beygiri 435 beygir ama ucuz arabamızın beygiri 575 beygir. Yani ucuz arabamız orta arabamızdan daha fazla beygirli. Ucuz jiple pahalı jipin arasındaki beygir farkı aynı, yani ikisi de aynı hızda gidiyor. Şimdi ben ilk önce ucuz olan Mercedes'imizde bir oyun içine gireceğim. Bu arabayı size göstereceğim. İşte içini göstereceğim, dışını göstereceğim ve stok ayarda bir hız testi yapacağız. Ondan sonra orta fiyatlı, ondan da sonra en pahalı arabamıza geçeceğiz ve en güzelini aramızda seçmeye çalışacağız. Evet, şu an gördüğünüz gibi ucuz Mercedes Jeep'imizle oyuna girdik. Araba gerçekten baya güzel gözüküyor. Şöyle içini de göstermek istiyorum size. Yani içi bence o kadar güzel değil, yani abartılacağı kadar güzel değil ama yine de bayağı hoş gözüküyor gördüğünüz gibi. Şurada bir tane ekranımız var. Bu aşağıda böyle düğmeler falan var. Teyip falan var herhalde. Onun altında bir tane klima var. Şurada güzel bir tane vitesimiz var. Gördüğünüz gibi otomatik vites bir arabamız. Şöyle sağına soluna bakmak istiyorum. Arkayı falan da göstereyim size. Arkadaki o koltuklar bence idare eder yani. O kadar abartılı güzel değil ama yine de güzel. Şöyle göstereyim. Şoför arka taraftan böyle gözüküyor. Yani açıkçası bir Mercedes olduğunu göstermiyor. Hani böyle çok klas bir araba değil ama yine de gerçekten çok kaliteli bir araba. Normal bir arabaya göre kaliteli bir araba ama işte fiyatına göre ve ucuz orta pahalı olmasına göre değerlendireceğiz bunları. Ucuz Mercedes'teki en sevdiğim şey abi şuradaki gördüğünüz gibi egzozlar. Egzozları gerçekten çok güzel gözüküyor. Yani dış taraftan baya güzel gözüküyor bu araba. Onun dışında bir hız testi yapmak istiyorum. Yani bakalım ne kadar hızlı gidecek. Ondan sonra orta ve pahalı arabamızda aynı şekilde hız testi yapacağız. Şöyle arabanın size süspansiyon testini falan da göstereyim. Gemi gibi bir şey ya. Harbi diyorum, baya güzel bir araba. Evet, gördüğünüz gibi şu an hız testine başladım. 200 kilometreye geçti. 210, 220, 230'a doğru yavaşça ilerliyor abi. Bundan sonra aynı şekilde orta fiyatlı ve pahalı fiyatlı arabamızda hız testi yapacağız.
Şöyle 250 kilometreye geldi abi. Bence ucuz araba için gayet güzel bir hız bu. Şöyle abi şuradan yılan gibi geçeyim. Sağ sol sağ sol yaparak. 270. Şuradan geç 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 geç. Yok, geçemedik. 275 kilometre abi. En son 275'i gördüm ben. Bence abi ucuz fiyatlı araba için, yani ucuz fiyatlı Jeep için gayet güzel bir hız bu. Şimdi ucuz arabamızı bitirdiğimize göre orta fiyatlı arabamıza geçeceğiz. Bakalım orta fiyatlı arabamız nasıl? Hemen orta fiyatlı arabamıza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi orta fiyatlı Mercedes'imizle karşınızdayım. Araba gerçekten bayağı güzel gözüküyor. Yani ilk görünüşte gerçekten hoşuma gitti benim. Bu arada şu üstteki bagaja aldanmayın. Yani bu bagaj nereden geldi bilmiyorum. Büyük ihtimalle bu arabayı aldığım zaman hileli bir arkadaşımız yaptı ve bana böyle geldi. Şimdi abi arabanın içini size göstermek istiyorum. Bu arabanın içi gerçekten güzel. Yani eskiden ilk geldiği zaman da hatırlıyorum. Bu araba bir güncellemede gelmişti ve gerçekten çok heyecanlı bir şekilde bekliyorduk biz bunu. İçi falan bayağı güzel yani gerçekten klas, şuradaki gördüğünüz gibi ledlerine kadar gayet güzel. Şu ekran bayağı büyük bir ekran. Hani gerçekten bir arabada olması gerekenden daha büyük bir ekran. Tesla ekranı gibi bir şey bu. Koltukları gördüğünüz gibi beyaz ama şu kahverengi şeyi ben beğenmedim açıkçası. Yani bu arabaya pek yakışmamış. Onun dışında abi bakalım ne özelliği var. Şuradaki hız kadranları gördüğünüz gibi bir ekran içinde, yani dijital, bence gayet güzel duruyor bu arada. Direksiyonu o kadar hoşuma gitmedi çünkü rengi çok kötü. Onun dışında abi şöyle bakalım. Bu yan taraflarda pek bir şey yok açıkçası. Onun dışında şuradaki tuşlar benim hoşuma gitmedi. Yani hiç özenilmiş bir tasarıma benzemiyor. Gördüğünüz gibi şunun üstünde tuşlar var. Şöyle arka tarafa geçtiğimizde hemen bizi karşılayan güzel bir ekran abi. Bir kere bu ekran gerçekten çok iyi. Çünkü mesela buraya bir bindiğinde sıkıcı sıkıcı oturmuyor. Şu karşıdan bir şeyler izliyor. Ne bileyim işte rotaya falan bakıyor. Bence bu gayet güzel bir detay. Şurada gördüğünüz gibi klima menfezleri var. Bundan önceki Mercedes'te var mı yok mu onu hatırlamıyorum ama büyük ihtimalle yoktu. Şurada gördüğünüz gibi çok kaliteli bir hoparlör var. Bence gayet güzel duruyor bu arada. Şurada bir tane led var ama şurada durmuş yani buradan ilerisi yok. Onun için pek hoşuma gitmedi. Onun dışında pek de anlatacak bir şey yok açıkçası. Koltuk renklerini hiç beğenmedim. Arabanın dış görünüşünden bahsetmek istiyorum. Bana bir tık böyle Ford'u hatırlattı. Hani böyle Ford'un da böyle bir tasarımı var. Onun için bir tık böyle Ford Raptor'a falan benzettim. Bu arada bu arabamız 430 küsür beygirlerde bir araba. Yani ucuz arabamızdan daha düşük bir beygiri var. Ama bakalım hızı nasıl? Bundan önceki ucuz arabamız 275 kilometre basmıştı. Bakalım bu ne kadar basacağız?
2,000 years later.
Evet, gördüğünüz gibi yol bitti ve bu arabamız 240 kilometre gibi bir şey yaptı. Yani beklentimi baya baya altındaydı. Ucuz arabamız orta fiyatlı arabamızdan daha hızlı çıktı. Bakalım pahalı fiyatlı arabamız nasıl bir şey çıkacak. Yani açıkçası dış görünüş olarak tam bir aile arabası, böyle sportif güzel bir araba ama maalesef motor olarak pek böyle bir iyi değil açıkçası. Şimdi bu arabayı da incelediğimize göre hemen en pahalı arabamıza geçelim. Bu arada bunun egzozları gördüğünüz gibi arka tarafta. Benim bildiğim bu arada bu egzozlar böyle sahte, yani görünüş olarak yapılmış. Normalde bu egzozlar kullanılmayan şeyler. Neyse, orta fiyatlı arabamızda da baktığımıza göre şimdi geldi en pahalı arabamız. Hani oyunun en köklü Mercedes'ine geldi. Şimdi fazla tutmayalım, pahalı fiyatlı arabamıza geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi en pahalı arabamıza, yani en pahalı Mercedes'imize. Gördüğünüz gibi çok güzel bir araba. Bu arabanın değeri 1 milyondan daha fazla bir oyun parası. Şimdi hemen incelemeye başlayalım. Dış görünüş olarak, yani kütle olarak iki arabadan değil, hem ucuz arabadan hem de orta fiyatlı arabadan daha büyük bir araba. Daha cüsseli güzel bir araba. Ucuz arabada olan egzozların aynısından bu arabada da var gördüğünüz gibi. Gerçekten çok klas gözüküyor. Gördüğünüz gibi bu pahalı arabamızın arkasında şöyle bir yedek lastik var. Onun dışında hemen iç tarafına bakmak istiyorum. İç tarafında detayları göstereyim size. Ve gördüğünüz gibi pahalı arabamızın iç görünüşü gerçekten bayağı güzel gözüküyor. Hemen incelemeye başlayalım. İlk önce direksiyondan başlamak istiyorum. Direksiyondaki şu krom detaylar benim çok hoşuma gitti. Hani gerçekten bayağı güzel gözüküyor. Sportif bir direksiyon. Onun dışında şuradaki ekranlardan bahsetmek istiyorum. Şu ekran daha... Aa, birisi arkadan çarptı. Neyse. Bu ekran daha deminki orta fiyatlı arabamızın ekranından daha küçük bir ekran. Onun için pek beğenmedim. Onun dışında ortadaki kadran göstergemiz de aynı şekilde dijital güzel olmuş. Ama şu taraftaki boşlukları pek beğenmedim. Keşke oraları doldursalar. Onun dışında gördüğünüz gibi şurada klima menfezleri var. Onlar da krom yapılmış. Harbiden bayağı hoş gözüküyorlar. Şu alt tarafta neler var hemen onlara bakmak istiyorum. Mouse gibi bir şey var. Hani şu ekranı yönetebildiğiniz bir mouse var. Onun dışında şurada yine klimalarımız var. Burada tuşlarımız var. Şuradaki abi saat çok güzel. Bu bildiğiniz gibi Volkswagen Passat'larda falan da var. Benim çok hoşuma gidiyor. Bunun tasarımı bir tık daha özenilmiş gibi duruyor. Şu yan taraflarımıza bakalım. Burada bir araba var gördüğünüz gibi. Şurada çok kaliteli bir hoparlör sistemi var. Daha deminki ucuz ve orta fiyatlı arabamıza göre bu arabamızın ses kalitesi daha güzel. Onun dışında gördüğünüz gibi şurada güzel tuşlarımız var. Buradaki her şey krom, hani bütün detaylar krom. Ön tarafta bittiğine göre hemen arka tarafımıza geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi arabamızın arka tarafına geçtik. Hemen koltuklardan bahsetmek istiyorum. Koltuklarımızda kırmızı böyle detaylar var, dikişler var. Bu güzel olmuş ama koltuğun rengi cidden çok kötü. Hani daha güzel bir renk olabilirdi. Ben daha çok böyle Mercedes'lerde beyaz koltuğu seviyorum. Onun dışında direksiyon simidi bana biraz büyük geldi. Hani böyle tutuşu biraz zor gibi. Emin değilim tabi. Bir tık bana öyle gelmiş olabilir. Arka taraftaki gördüğünüz gibi ekranlar orta fiyatlı arabamız da aynı. Tabi bu ekranlar ona göre çok daha büyük. Ama şunu beğenmedim. Şu gördüğünüz gibi ekranın yan tarafındaki çerçeve çok fazla kalın. Arabanın kalitesini düşürmüş bence. Bunu biraz daha ince yapsalar daha hoş olabilirdi. Onun dışında gördüğünüz gibi şurada bir tane klima menfezi var. Onun altında bir şey var ama ne olduğunu bilmiyorum. Yerdeki paspasların detayına kadar baya güzel. Onun dışında arabadan anlatacağımız pek de bir şey yok. Şu öndeki gördüğünüz gibi bu led herhalde, emin değilim ne olduğundan ama güzel gözüküyor. Şimdi sıra geldi hız testimize. Bundan önceki yani ucuz fiyatlı arabamız bildiğiniz gibi 275 kilometre yaptı. Ondan sonraki orta fiyatlı arabamız 240 küsür kilometre yaptı. Bundan daha güzel bir kilometre bekliyorum. Şöyle bu arada süspansiyonları da göstermek istiyorum. Bu arabanın süspansiyonu hepsinden daha güzel. Yani bayağı kaliteli. Şöyle bir sağ sol yaparak göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bayağı kaliteli yapmışlar bunu. Basıyorum. Bakalım kaç kilometre yapacak. Ben bu arabadan şöyle bir 280-290 arası bir kilometre bekliyorum.
Much, much, much later.
Ve abi Geçemedik. 255 kilometre durdu araba. Bir dakika, çok ilginç. Şu anda şöyle bir şey oldu. Ucuz fiyatlı arabamız hem orta fiyatlı hem de pahalı fiyatlı arabamızdan daha hızlı çıktı. Abi cidden çok ilginç ya. Harbiden böyle bir şey beklemiyordum. Açıkçası ben bu arabadan daha hızlı performans bekliyordum. Benim beklentimi bayağı bir düşürdü yani bu araba. Şöyle bu arabadan böyle yaklaşık 280-290 beklerken araba bize 255 verdi. Şimdi hem ucuz hem orta hem de pahalı arabaları incelediğimize göre bu arabaları şimdi böyle bir karşılaştıralım. Sizce hangisi kazandı, yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ben şöyle düşünüyorum. Açıkçası kalite olarak ben orta fiyatlı arabayı seçiyorum. Çünkü bu arabanın yarı fiyatına, yani orta fiyatlı araba pahalı fiyatlı arabanın yarı fiyatına satılıyor. Ve bence çok kaliteli bir araba. Ama hız olarak, yani performans olarak abi ucuz arabayı seçiyorum. Çünkü ucuz araba gördüğünüz gibi hem çok hızlı hem çok lüks gözüküyor hem de dış görünüşü bence çok güzel. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamını istiyorsanız bu videodan tam 400 like bekliyorum. Eğer 400 like gelirse böyle videonun devamı gelecek ve bildiğiniz gibi 10.000 abone olduk. Çok teşekkür ediyorum. Ama durmak yok, yola devam. Nice 100.000 lira inşallah. Destek çıkarsanız çok mutlu olurum. Bu arada şu arabayla kapışıyoruz abi. Çık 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 çık. Aga be, adam gitti. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar bir videoda kalın. Bay bay efendim.
Bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.